Müge Anlı'nın programında bir cinayet daha açığa kavuştu. 42 gündür aranan Arzu Aygün'ün cesedi bulundu. Yakınlarının bulunması için Müge Anlı'ya başvurduğu Arzu Aygün'ün öldürüldüğü ortaya çıktı. Arzu Aygün'ün ormanlık alanda cesedi bulundu. Aygün'ün hem akrabası hem de sevgilisi olan Muharrem Coşkun'dan itiraf geldi. Müge Anlı'nın programına bağlanan Muharrem Coşkun önceki ifadesinde "En son Atakum'da görüştük, sonra bir daha görmedim. Telefonunu ve bir flash bellek verip yanımdan ayrıldı" demişti. İşte Arzu Aygün cinayetinin detayları. Samsun'un Atakum ilçesinde 17 Aralık'ta evinden ayrılan ve ailesinin 24 Aralık'ta polise kayıp başvurusu yaptığı Arzu Aygün'den bir daha haber alınamadı. Olayla ilgili kayıp kadının akrabası, aynı zamanda sevgilisi olduğu öne sürülen Muharrem Coşkun gözaltına alındı. Coşkun'un itirafı ardından Arzu Aygün'ün cesedi Samsun'un Terme ilçesinin Gökçeağaç mevkiinde sahil yolundaki ormanlık alanda çuval içinde çürümüş halde bulundu. Kadının cesedi otopsi için Samsun Adli Tıp Kurumu'na gönderildi. Viyana'da doğup büyüyen Arzu Aygün 35 yaşındaydı. İki çocuk annesi olan genç kadın 7 sene önce Avusturya'dan Samsun'a gelmişti.